Şimdi Fatma teyze programa ilk katıldığında hem kızının kayıp olduğunu hem de onu görmeden almadan gitmeyeceğim demişti.
Evet.
Heyecanlı mısın göreceğin için?
Heyecanlıyım, evet.
İsmail amcanın bugün yüzü gülüyor. İlk geldiğinizde böyle bir çok utangaçtınız. Bir ilk geldiğiniz günü e, hatırlayalım mı? Ekranı hatırlatmamız evet.
Hatırlayalım.
Gelsin. Ardından da kızları Ayşe stüdyomuzda.
İçim yanıyor, içim.
Kızları Ayşe Yalçın otuz dokuz yaşında, yirmi beş Mayıs tarihinden beri kayıp.
Evet.
Ee, Ayşe'nin üç tane evladı var. yirmi bir, on altı ve on yaşlarında. Evet. Aslında bu kızınızın ilk gidişi değil, ikinci e, gidişi evden. Öncelikle bu ilk gidişinden bahsedelim mi? Ne zaman gitti?
Nisan'ın on altısında gitti, işe gitti. Geri dönüşte geliyor iş yerinden, kocası yok diyor iş yerinden.
Bu arada on altı Nisan'da kaçıyor, yirmi Nisan'da aslında geri dönüyor.
Onu da bulam...
Nereden nasıl geri dönüyor?
Geri dönüyor.
Çorum'dan geliyor. Çorum'a gitmişler. Kız baygın gitmiş Çorum'a.
Ha.
Bilmiyor gittiği yeri. Adana'da bayılıyor, Çorum'da bir ailenin evinde ayıkıyor.
İkinci kaçışı ne zaman oldu?
Mayıs'ın yirmi beşinde gitti.
Sizin evden mi kaçtı?
Bizim evden gitti.
Evet, bizim evden gitti.
Sabahleyin gitti.
Bu arada kızınız Ayşe'yi bulduk.
Sağ ol, Allah razı olsun, sağ ol.
Kızınıza bir alo deyin, şu an telefon hattında.
Neredesin kızım? Gelsene sen.
Kayıp değilim ve çok iyiyim. Beni aramayın artık.
Fakat üç çocuğunuz hiç iyi değiller.
Hiç iyi değiller.
Ben her türlü çocuklarımın yanındayım ve yanıma da alacağımı dün eşime, eski eşime yani burada söyledim.
Sen gelmediğin müddetçe sana çocuk mucuk vermiyorum.
Geleceksin, buraya geleceksin.
Ya sahip çıkan insanı bulmuşken ben niye kaybedeyim?
Bu kaçışının anlamı nedir?
Şey,
Boşanmak istiyorum ben eşimden.
yirmi beş Mayıs'tan kaçmanızda da Tuna Pazar size destek oldu.
Evet, her konuda destek oldu. Yalan konuşamam ben.
Size şu anda sahip çıkan kişi o mu?
Evet, evet.
Yani şu anda bu kişiyle beraber misiniz?
Evet, beraberiz.
ben bu o, Tuna Pazar'dan da şikayetçiyim, kızdan da şikayetçiyim. Gelsinler hepimiz ortaya dökülsün.
Burada döküyor, evet.
İçim yanıyor dört ay, ben ne hale düştüm, ne hale düştüm. Geleceksin, ben seni burada bekliyorum.
Ayşe geliyor, buyursunlar.
Merhabalar. Nasılsınız Esra Hanım?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Gözün yaşlı.
Evet.
Sebebi?
Duygusallık.
Baban, annen.
Gel kızım, gel kızım, gel.
Evet, duyunca.
Benim yüreklerimi yaktın, gel. Gel kızım, gel, gel. Dört ay, beş ay ben yüreklerimi yaktın. Annem benim, annem benim kızım. Sen ne yaptın kızım, ben senin arkandayım, devamlı arkandayım kızım benim, gel.
Tamam, ben iyiyim.
Gel.
Ayşe baban?
Gel kızım, ağlama, gel kızım. Ben de oturabilir miyim buraya?
Tabii ki. Bak babanın da gözü yaşlı.
Kızım Esra Hanım var arkanda. Hiç korkma, kimseden korkma. Ben sana soruyu soracağım, sen cevaplandıracaksın.
Yok. Hiç kimseden korkmuyorum.
Kocan üç aylığını sana sattı mı?
Yok.
Ama sen kız kardeşine demişsin ki ben üç aylığı sattı kocam e, Murat demişsin.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Benim küçük kızımı da tehdit etmiş. Seni de Ayşe ablanın altı, yanına aldıracağım demiş Esra Hanım.
Sadece şöyle söyleyeyim. Tehdit değil de e, yani pardon tehdit etti açıkçası.
Doğru söyle kızım.
Şimdi senin durumun herkesten farklı. Senin yanında olan ve sana e, sahip çıkan bir ailen var. Yani hangi kuvvet, hangi güç, hangi duygu çocuklarından uzak kalmaya mahkum etti seni? Bak kocan karşında.
Ya bilmiyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zehra Hanım.
Her şeyi söyle kızım, hiç utanma. Her şey
Çekinme, hiç
Ya ne
açık açık söyle.
çekinme.
gerekiyorsa burada konuşulacak.
Evet.
Buyurun.
Evet.
Her şey konuşulacak.
Üst üste konuşursun.
Burada ağlamayla, sızlamayla bu iş olmayacak.
Hı hı.
Söyle, her şeyi söyle.
Olmasın zaten.
Her şeyi söylesin.
Her şeyi söyle.
Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece boşanmak istiyorum.
Sen benim karşımda konuşamıyorsun.
Yok konuşurum.
Telefonda konuşamıyorsun. Üç kelime diyorsun, dört kelime de konuşamıyorsun.
Kon Sen beni niye tehdit ediyorsun?
Ayşe'cim söyle,
Niye beni tehdit ediyorsun?
Ben seni tehdit etmedim.
korkma.
Ettin.
Sen o hastane var ya, o hastane senin şu an rezil olacak hastane.
Ettin. Ya olsun.
Sen hastaneden var ya beş saat önce o adamla şeyin adı aklıma gelmedi.
Neyin?
Dershanede el ele tutmuşsunuz.
Nerede el elesine?
Orada kamerada gözüküyorsun.
Görüksün.
Oradan geliyorsun, bayılıyorsun. Ben aramıyorum, ben koca değilim senin.
Görüksün. Aradım niye gelmedin?
He?
Bir dakika.
Adam aradı niye gelmedin?
Sen hanımını ilk
Niye niye?
Konuşma.
Konuşma sen konuşma.
Hayatın yalan olmuş, yalan.
Ne yalanı?
Hayal dünyasında yaşıyorsun sen.
Konuşma be sen yaşıyorsun.
Tabii. Baştan beri söylüyorum Ayşe, sen hayal dünyasındasın.
Konuşma. Sus ben ne hayalim benim şey miyim?
Götürmüşüm arkadaşı, arkadaşıma yapmışım.
Deli miyim?
Ben ne yapmışım?
Konuş Ayşe.
Ben deli miyim ya?
Sen ne? Sen şu an delisin.
Hiç de deli değilim sen delisin. Beni konuşturma.
Konuşma.
Tamam, söylemeyin, ekranda çıkmıyor.
Üç kelimede daha dördüncü kelimede telefonda konuşmuyorsun.
Niye konuşacağım ya? Niye niye?
Bacağına gidiyoruz.
Çocukların telefondan bana tehdit ediyorsun.
Bacağına gidiyoruz. Orada diyorsun ki
Çocukları arıyorum.
Hı hı.
Lütfen.
Mikrofonu düzeltecekler. E, beyefendi bak, yerimizden kalkmak yok. Güvenlik arkadaşlarım da burada. Yani yerinden kalkınca hayır konuşun.
her şey çıkacak Zehra Hanım.
İlk defa hayatınızda
Çıksın benim hiç şeyim yok.
Her şey çıkacak. Benim üç tane
Hiç
Saklama,
hayır bir
oğlum var.
saklamıyorum
saklama. Sen niye
dakika,
yirmi bir yaşında.
saklayayım? Sattıysa sattı de niye saklayayım ki?
hayatınızda ilk defa konuşmayı başarın. Ben bunu sağlayabiliyorsam ne mutlu.
Yok öyle bir şey yok.
Dikkat edin lütfen. Çok tehlikeli bir şey.
Dosya var diyor. Dosya var diyor. Ondan sonra e, bilmem
Hı hı.
bir şey var daha, daha diyor. Şu an aklıma gelmiyor. Daha bu bugün sür bitmeyecek bu.
Anladım.
Bu sezon bura bitmeyecek. Bu Ayşe buradan babasının anasının evine gidecek.
E ben zaten babamın evine gitmek için geldim ben buraya.
He.
Senden boşanıp oraya gideceğim ben.
Zaten ben bu saatten sonra seni almam almam.
Ben zaten seni almam.
He. Senin hayatın yalan olmuş. Ben seni bu saatten sonra senin gözün içine ben bakamam.
Ben yalan söylemem. Senden öğrendim. Ben yalan öğrendim senden.
Sen benim gözüm içine hiçbir zaman bakamıyorsun.
Ben açığa vermek istemiyorum. Çocukların babasını bahçe susuyorsam sen susmayı bileceksin.
He. Hani babamdan para aldın.
Ha.
iki yüz bin.
Bir, ben ne dedim az önce Esra Hanım'a? Babasından aldı dedim.
Babamdan iki milyar aldın. Dur bir dakika anlatayım. Gözüme bak yalnız.
Babasından aldı dedim.
Hı hı.
Babamdan iki milyar para aldın. Anadan çeyrek aldın.
Niye, niye söylüyor?
O hastaneye gittiniz o şeye. Çocuğun faturası yatıracaktın şeyine. Dosyası, e, dershane parası şeyine. Yatırmadın. Bana dedi ki
Peki sen mi yatırdın?
ya ben yatırdım yatırmadım.
Bankadan
Dur lafımı
Niye yatırmadı parayı?
kredi çektim.
kes.
Esra Hanım dakika.
Lafımı kesme.
Bankadan kredi çektim. Çocuğa telefon ve aldım.
Lafımı kesme bir dakika. Ben olay yere geleceğim.
Hepsi bana icralık oldu. Niye ödemedin o zaman? Niye ödemedin?
Ne icralık oldu?
Bankaların almışım. Niye ödemedin?
Ne icralı be?
İcralık. Ha getirdim. Makbuzum var.
İcralık varmış.
Niye yatırmadın?
Konuşma. Ben yatırırdım onu.
Esra Hanım yatırın. Ne dedi biliyor musun bana? Sen gel.
Benim oğlum
Dedi.
anam o parayı verme dedi. Canlı yayına bağlansın benim oğlum İsmail.
He İsmail.
Eşimle buraya gezmeye gelecektik İstanbul'a. Bundan üç dört ay önce bununla konuşmuştuk. Demek ki kısmet böyleymiş.
Demek ki böyle kısmetmiş.
Kendi de biliyor.
Bana gelmeyi mi düşünüyordunuz?
Yok öyle İstanbul'a gezmeye geliyorduk.
Gezmeye.
İlk defa hayatımda İstanbul'a geliyorum. Kendi de biliyor.
Bak yine aracılık yapmışım.
Ama ne şeyle geldik ben de bilmiyorum yani.
Ha?
Akıl işi değil yani.
Peki. Ee,
Şeyi merak ettim. İlk kaçıp tekrar eve geldikten sonra mı plan yaptınız İstanbul'a gel?
Ya bu şeye gitti, Urfa'ya gitti.
Yok.
Bu gezmeler yaptı.
Ha.
Geldikten kere bununla konuştuk. Dedim ben de İstanbul'a gitmek istiyorum dedim. Hatta beraber gidelim gezek dedi.
He.
Yani bu dedi
Yani ben
ben de mesela acayip...
bayağı bir önce olan yani
bunu gerçekten
Ha?
olay.
Esra Hanım var ya gerçekten
Bu daha önce olan şeyler yani.
Ben de mesela Urfa'ya, Mardin'e falan gitmek istiyorum. Allah inşallah bana da nasip eder yani oralara.
Bu önce olan şeyler yani konuşulanlar.
he, yani ben
İnşallah olur canım, inşallah.
İnşallah.
eşimi gerçekten çok seviyordum.
Hı hı.
Tamam kısmet.
Şu düne kadar çok seviyordum. Bak hiçbir zaman yüzüm karşımda bana bakıyor.
Allah'ım sen bak.
Ya bakıyorum bak dedim dün bakamadım bugün bakıyorum.
He. He bakıyorum.
Bak canım bak, aynen.
Bakıyorum.
O
Utanmıyorum çünkü.
He, bakın ha.
ya bakacağız artık.
Bakıyorum. Bakacağım.
He, bakacağız birbirimize.
Çünkü sen çocuklarımın babasısın iyi veya kötü.
Aynen öyle.
Çocuklarımın babası. Çünkü ben sana her zaman yüz yüze geleceğim. Diyalog kuracağım.
Aynen.
Çocuklarımız için.
Aynen.
Ve burada rezil olmaya gerek yok. Adam gibi gidelim boşanalım. Ben çocuklarımın başında durayım. Sen de git ne yapıyorsan yap.
Ne yumuşaması?
He.
Yani belki aramızda bir ılışık olur.
Hayır yok öyle bir şey yok.
Hayır, arabayı ne
Ama
Yok hayır kesinlikle ben
düşünüyorsun ha?
yani
buradan boşanıp gitmek istiyorum ve ailemin yanına
He.
ben şu an duyduklarım
gideceğim.
Eşiniz çok, bunu e, olması gerektiği için değil. Eşiniz şu anda Murat gel bu yuvayı kurtaralım dese barışmaya hazır mısınız?
o yanaşmaz.
Hayır. Dese ki ben barışmaya hazırım dese.
Eğer bana öyle bir kanıt verecek ki o adamla herhangi bir şey olmadığı için çok büyük yemin ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben ailemi de arkama alıyorum. Yani ailem bana belki de evden kovacak.
Hı hı.
Belki bir başka bir hayat kuracağız, başka yerde yaşayacağız.
Hı hı.
Ben ona sözü veriyorum. Burada.
Barışırım diyorsunuz.
Evet.
Anladım.
Ama çocuklarım için ha.
Her şeye rağmen, her şeye rağmen çocuklarınız için barışırsınız.
Tamam Esra Hanım, çocuklar için barıştırırım diyor. Ben evden gittiğimde buraya yayına niye çıkmıyor?
Ha? Hı.
Herkesin eşleri çıkıyor değil mi? Niye çıkmamış? Niye annem babam çıkmış buraya?
Yalnız Ayşe Hanım sizde de enteresan bir ego var ha.
Gerçekten ben anlamadım.
Bak dünden beri, hayır dünden beri
Ya egoya ne alakası yok.
Ay.
bu ikinci enteres beni şaşırtan cümleniz.
He.
Bir, işte kayıp başvurusu ikinci kaçtığımda niye yapmamış?
Madem
İki, beni aramak için niye televizyon programına
<laughs>
He.
gel.
çıkmamış?
Yeriniz belli.
Zaten telefonla
Seven insan
Şimdi Ayşe Hanım,
konuşuyoruz.
ya her şeyi almaz
he?
Çok mu meraklıydın televizyona çıkmaya?
mesela bak herkes neler çıkıyor, neler oluyor misal.
Seven insan, yani siz kocanızın sevgisini böyle mi ölçüyorsunuz?
Ya ölçüme değil ama anneme babama mı düşerdi, yakışırdı buna buraya çıkması,
Ayşe Hanım yeriniz
Ona mı
ona mı çıkar?
belli, yeriniz, kaçtığınız
yakışırdı?
Ya kaçtığın yer
yer belli. Siz ilk kaçtığınız
Zaten
annenin yanı
yere gitmediniz
kaçtığım yerde
Ayşe senin.
mi?
adamla ben konuşuyorum zaten.
Adres belli.
Dur dur üst üste. Bir dakika buyurun, niye harekete geçmediniz?
He.
Ben sana adamla telefonla konuştum. Bir yere gitmişler, oradan demiş ki benim can güvenliğim yok savcılıkta.
Hı.
Ben üç tane çocuğumu istemiyorum. Murat'tan da hiçbir talebim yok. Ben kocamı bırakacağım.
Ben öyle bir şey demedim.
Yazılı kağıt var avukatta.
Yok, ben onu seninle boş avukata, pardon, bu dava açtı, ilk dava gittim de aç dava açmış bana boşanmak için.
Avukatta yazılı.
Ben de gittim avukat beyim, tamam hiçbir talep istemiyorum, çocuklarımı da istemiyorum dedim, babasında kalsın dedim, imzaladım çıktım.
Uzaklaştırma kararı aldınız mı?
Yok o sonra. Yani şöyle diyeyim, ben e, eş, yani eşim diyeyim yani, eşimden dolayı, yani nasıl diyeyim ki, kafam karıştı yani.
Ya Ayşe sen beni seviyorsun,
E tamam, yarın
Sabahla
seviyorsun.
toparlayın, cevabı gelir. E, Murat Bey, e, gerçekten sizi bir yemeğe göndermek istiyorum.
Seviyorsun deyip durma.
Aynen.
Boşanmanın şartlarını da konuşabilirsiniz.
Yok ya. Murat sen ne yapıyorsun?
İstediğiniz her şeyi konuşabilirsiniz.
Yok yemeğe giderim ablam ya.
Tamam mı? Kim ne anlatmak istiyorsa onu anlatsın.
Aynen.
Tamam mı?
Evet.
Ayşe Hanım. Yabancı mı?
Ya eşim benim yirmi üç yıllık ha. Onun saçını teline ben kıyamam ya. Bu kadar ince konuşuyorum yani burada. Ve Adana duyuyor şu an, ben belki de hepsi sövüyordur.
Duyuyor herkes.
Esra Hanım.
Efendim?
Murat nereye gidiyorsun sen?
Ya bitti sandım ben.
E daha Ayşe kalkmadı. Sen nereye gidiyorsun?